Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gülbahar Bilen. Bugün sultan sarması yapıyoruz. Bir bardak unu hiçbir şey koymadan unun kokusu çıkasıya kadar kavuruyoruz.
Un kokusu gidesiye kadar kavuruyoruz. Şu an un kokusu çıkmaya başladı. Altını kapatacağım, soğutacağım. Bir kaşık tereyağı koydum.
Tereyağını eritiyorum ve üzerine bir paket hazır kavrulmuş tel kadayıf döküyorum. 3 kaşık da şeker döküp güzelce kavuruyorum.
3 kaşık şeker. Bunu güzelce kavuracağım. Bunu güzelce kavurdum. Soğumaya bırakacağım.
Soğuturken ara ara karıştıralım, yoksa katılaşıyor. Tepside güzelce hiç boşluk kalmayacak şekilde düzeltiyoruz.
Unum, kavurduğum, soğuttuğum un burada. İçine de 1 litre süt dökeceğim ve karıştıracağım. Unla sütü karıştırdım. Bir bardakta 200 milimlik bardakla da şeker koyuyorum. Bunu güzelce pişireceğim. Koyulaşmaya başladı.
Kaynamaya başladı. İçine bir kaşık da tereyağı atıyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. Ocağı kapatıyorum. 1-2 dakika bekletiyorum. Sıcağı geçsin diye. Sonra tel kadayıfın üzerine döküyorum ve düzelteceğim.
Şimdi bunu buzdolabına koyacağım. 4-5 saat dinlendireceğim.
Dilimlememi dikdörtgen şeklinde yapıyorum. 12 dilimi ayarlamak gerekiyor. Cevizimi dövdüm. Bunların bir köşelerine bunları yerleştiriyorum ve saracağım.
Çikolata sos koydum. Biraz da su koydum. Bunu pişireceğim.
Çikolata sosumu pişirdim ve üzerine gezdiriyorum. İsterseniz hiçbir şey de koymayabilirsiniz. Bu size kalmış. Evet, hazırladık. Afiyet olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.